Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Utku, Utku'nun Çılgın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta maçlarımızı atacağız. Arkadaşlar bazen donuyor, tabletten çekiyorum da bazen. Sesi kapalı tutuyorum çünkü Brawl Stars'larda bakıyorum sesler açık oluyor. Arkadaşlar bakın, Spike'ı ve ben Nani 15 yükseğe çıkardım. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bana Frank çıktı, yani Frank Duru salak ağla Duru. Duru'nun kanalına abone olmayı bildiğiniz gibi. Kameramı biraz daha büyüteyim de. Çok büyük oldu. Orta boy yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar karanlık gözüküyor derseniz. Neyse biz şeyi kapatalım arkadaşlar, yüzümüzü. Evet arkadaşlar kapattık. Frank ile oynayalım. Yani Frank. Kaydediciyi şöyle alalım arkadaşlar. Şu an ben savaşa giremedim. Çift hesaplaşma oynuyorum bu arada arkadaşlar. Frank ile. Dün büyük kutudan çıktı arkadaşlar yıldız puanıyla. Duru'ya hiçbir şey. Çünkü bana artistlik yaparsa, öyle videomu çalarsa çıkmaz. Duru'ya siz asla güvenmeyin arkadaşlar. Asla. Kanalına da abonelikten de çıkın olanlar varsa. Duru'nun kanallarına bazen küfür yazın arkadaşlar. O çünkü kendisi kaşındı arkadaşlar. Ben de onun videolarını çalacağım. Ve bana pusu yapmışlar. Kaç. Öleceğim. Ölmedim arkadaşlar. Buradayım. Ondan sonra bir spike alacağım arkadaşlar. Hadi be. Melek kralı dur. Dur. Melek kralı. Ulti atmayı bilmiyor ya. Zıplatma var da diyecektim de öldüm. Peni alırsın. Alamazsın. Kanka. Ya. Evet arkadaşlar öldüm. Ama ben kasa diyordum lan. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olun. Dur lan, dur aldım.
Bir arkadaşlar Duru'ya bir şey yapacağım. Delireceğim Duru'ya. Matematik sorusu soracağım. Çok çıldırtan. 8000 artı 800 kere 800 yazacağım. X nerede? Bakın şimdi arkadaşlar. Hop. Dur lan. <laughs> Arkadaşlar en efsane trolü gördünüz mü? Duru'ya hep troll yapıyorum arkadaşlar. Kaşındı çünkü kendisi. Videomda izlerken ağlasın. Evet. Arkadaşlar bir maçımız daha var. Ondan sonra videoyu bitiriyorum. Gelin lan. Açmamaları. Açlar size. Gel lan. Gel lan kardeşim gel. Bir de şey sesimi açayım arkadaşlar azıcık. Gel lan. Kaşık çorba. Kaşık. Ben vallahi arkadaşlar Frank'te böyle oynuyorum. Soshi gelme. Sosi Jopi gelme. Okuyamıyorum da. Max. Max diye yazacaksın öyle çıkarsana Max kardeşim. Yani Max. Bir de arkadaşlar Yenilmezler hesabında oynarken bayağı kupalıydım videosuz. Orada Sandy yerine Sandy yazmışlar. Sandy nasıl yazılırsa Sandy diyorum ben onu. Sandy. Max geldim mi? Öldüm. Ölme. Max ölme pus oraya. Hemen geleceğim. Yerim belirli. Yemiyorum arkadaşlar. Şu an onları dondurabilirim. Dedim. İkisi dondu arkadaşlar. Hatta bu son maçımız.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olun. Videolarımı beğenmeyi unutmayın çılgın ailem. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada size kupamı göstereyim. Bu arada arkadaşlar size sürpriz karakter var. Hemen alalım. Evet arkadaşlar, yeni karakterim buydu. Çünkü 3000 kupa oldum ve boğa aldım. Bakın arkadaşlar. O duru da çıktı ha oyunda. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olun. Videolarımı beğenmeyi unutmayın çılgın ailem. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir de arkadaşlar Frank'i nereden çıktı dersiniz. Bundan çıkmadı arkadaşlar. Yıldız puanı vardı ya hani. Landi yazdım, buradan çıktı arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir de çıkmasını söyledim size. Bay bay.